Ey kutlu şehir! Namusunu çiğnetmedik, çiğnetmeyeceğiz. Ey kutlu diyar! Sancağını düşürmedik, düşürmeyeceğiz. Ey kutlu şehir! Hakkını helal et bize. Hünkârlar, sultanlar, kumandanlar, hakkınızı helal edin. Üçler, yediler, kırklar, gaziler ve şehitler, hakkınızı helal edin. Ey ana, ey yar, ey vatan! Seferdir bu gittiğimiz. Gözyaşı dökmeyesin, hasret çekmeyesin, boynunu bükmeyesin. Ey cihan, titre! Bu işittiğin Mehmetçiğin ayak sesidir. Ey sancak, dalgalan! Bu hissettiğin alemi İslam'ın nefesidir. Ey düşman, bekle! Bu gelen Muhammed'in ordusudur.